Bıktım artık. Nefes almak bile yasak bizim evde.
Seni çok üzmüşler.
Evet, moralim çok bozuk. Ya insan halasının kızını bile görmeye gidemez mi ya?
Peki baban neden izin vermiyor?
Ne bileyim ben. Bunlar geçen akşam Yılmaz abiyle takıştılar. Bilmiyoruz neden. İkisinin de ağzını bıçak açmıyor.
Öznur.
Hı.
Ben senin üzülmene hiç kıyamam.
Ama sen böyle konuşunca benim için bir hoş oluyor Taner.
Bak ne yapalım biliyor musun? Benim Göcek'te bir yazlığım var. Oraya gidelim. Yayılır, rahat rahat takılırız, olur?
Olur.
E hadi o zaman.
Tamam hadi.
Ayakkabılarını giy ama.
Tamam aldım aldım.